Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle hayallerimizi gerçekleştirme yolunda atmamız gereken ilk ve en önemli adımdan bahsedeceğim. Şimdi bu nokta aslında birçok arkadaşımız tarafından gözden kaçırılıyor. Çoğu videomda ben bunu vurguluyorum aslında. Ama sanki o hani puzzle'ın önemsiz bir parçası gibi algılanıyor. Aslında ilk ve tek adım. Bu adımı atmazsak yaptığımız çalışmalar çok da etkili olmaz. Çünkü biz normal şartlarda meditasyon yaparken önce bir sakinleşiyoruz. Zihnimizi e, dinginleştiriyoruz. Ardından hayallerimiz üzerine odaklanmaya çalışıyoruz. Yani genel prosedür bu. Bilinen. Çoğu insan da böyle yapıyor. Ancak ben birçok videomda bunu vurguladım. Kimliğinizden kopmanız lazım. Yani bu videoyu bunun üzerine çekmemin sebebi hala çalışmalarda odaklanma sorunu yaşayan arkadaşlarımıza, neden onlar gibi benim gerçekleşmiyor diyen arkadaşlarımıza bir cevap olacak. Çünkü asıl olması gereken yerden başlamıyorsunuz çalışmaya. Biz hep sıfır noktasından bahsediyoruz. Sadece varlık bilincinin olduğu noktadan bahsediyoruz. Orada kimliğiniz olmamalı. Çünkü neden kimliğiniz olmamalı? Çünkü biz yeni seçim yaparken yeni bir versiyonumuzu da deneyimlemek zorundayız. Bu şu an şimdiki karakteriniz, kimliğinizle yeni bir seçim yapamazsınız. Yeni bir versiyon da deneyimlemiş oluyorsunuz. İnanılmaz bir mekanizma olarak düşünün bunu. Her an, her saniye bir dönüşüm. Unutmayın, karelerden bahsediyorum. O karenin içinden çıkmanız lazım. O konfor, her bir kare sizin o an oluşturmuş olduğunuz bir konfor alanı. O konfor alanı içinden siz istek ve arzularınızı belirtiyorsunuz. Ben de diyorum ki istek ve arzularınız orada olacak ama siz onların gerçekleşmesini gerçekten diliyorsanız o konfor alanından çıkmanız lazım. Yeni bir kare seçmeniz lazım. Yeni kare, yeni bir versiyon seçimi. Yeni bir kare, yeni bir gerçeklik seçimidir. Bu ince ayrıntıları kaçırıyorsunuz. Burada kimliğimizden kopmamız gerekiyor diyorum. Bu ne demek? O an, o kare içinde oluşmuş olan bir gerçekliğimiz var. Onun da bir geçmiş deneyimleri var. Şimdi siz geçmiş deneyimlerden bir ders çıkartmadıkça o konfor alanından da çıkamıyorsunuz.
Orası orada. Geçmiş, takıldığınız nokta tamam. Ama burada bir farkındalık oluşuyor sizde. Artık bu kare size hizmet etmiyor. O zaman yeni bir kare seçeceğiz. Ama yeni kare belirsiz. Unutmayın, orada yeni bir geçmişiniz olacak. Eğer buradaki geçmişi buraya taşıyorsanız aynı karedesiniz demektir. O karenin kısır döngü devamıdır bu. Bu noktalar, ince ayrıntılar bu puzzle'ı bütünleştiriyor, tamamlıyor maalesef. Ee, yaptığımız çalışmalar belki diğer e, yapılan, almış olduğunuz çalışmalardan veya e, diğer e, tekniklerden gördüğünüz kadarıyla belki birbirine çok benzemiyor olabilir. Ancak ben küçük ayrıntılardan bahsediyorum. Çünkü mükemmeli küçük ayrıntılar belirler, küçük detaylar belirler. Öbür türlü sadece anlık e, yaşanan mucizeler olarak kalır. Biz bunun artık bizim doğal halimiz olmasını istiyoruz. Şaşırmak, anlık e, mucizeler yaşamak. Bunlar sadece konfor alanındaki anlık uyanışlardır. Bunu kalıcı hale getirmemiz lazım. Her bir kareden bir farkındalık, her bir kareden bir geçmiş deneyimlerden kazanmış olduğumuz tecrübe. Bütün bizim dikkat etmemiz gereken bu. Şimdi e, bu çalışmaya gelecek olursak kimliğimizden kopmamız gerekiyor. İşte sıfır noktası. Burada yapacağımız çalışma, şimdi ben size yaptıracağım. Önce enerji bedene dönmeniz lazım. Enerji beden ham, ham olan düzey, yani henüz şekillenmemiş. Varlık bilinci var orada, bir bilinç var. Unutmayın, enerji bir bilinç, canlı bir bilinç. Orada bir varlık bilinci var. Ardından bunun üzerinden yeni versiyon ve yeni e, seçimlerinizi yapıyorsunuz. Burada o hani biraz önce bahsettiğim kişiliğinizi oluşturan gerçekliğin geçmişi yok. Burada yaptığınız çalışmada neden yeni bir geçmiş oluşuyor? Çünkü bilinçaltınız, hani o portal sizin yeni gerçekliğinizde yaşanmış kabul ettiği için yeni bir geçmiş oluşturuyor size. Hadi o zaman yapalım, şimdi daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi sakin bir yer seçin kendinize arkadaşlar. Şöyle rahatsız edilmeyeceğiniz, gözlerimizi de kapatacağız zaten. Oturarak her zaman öneriyorum. Yatarak, uzanarak bazen uyuyakalabiliyorsunuz. Ancak bu çalışmalarda gece yapmadığınız sürece gündüz uyumanızı istemiyoruz. Sırtınız dik olsun enerjinin akışı açısından. Şimdi gözlerimiz kapalı ve sizden isteğim, ben söyledikçe dikkatinizi söylediğim yere çevirmeniz. Enerjinizi oraya akıtmanız.
Önce şöyle bir rahatlayalım. Burnumuzdan derin bir nefes alalım. Ağızdan iki kat daha ağır verelim. İkinci kez burnumuzdan derin bir nefes alalım. Ağızdan ağır ağır nefesimizi verelim. Ve üçüncü kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan ağır ağır nefesi dışarı veriyoruz. Şimdi dikkatinizi ayak parmaklarınıza verin. Böyle beyaz bir ışık ayak parmaklarınızı kaplamaya başlıyor. Dikkatiniz orada olsun. Aklınız başka yerlere kayabilir. Dikkatinizi tekrar oraya verin. Ayak parmak uçlarınız sanki yavaş yavaş karıncalanıyor. Ve bu ayaklarınıza doğru yayılıyor. Ayaklarınız ışık bedene dönüşüyormuş gibi hafifliyor. Oradan dizlerinize, dizlerinizden bacaklarınıza ve yavaş yavaş ellerinizden kollarınıza, kollarınızdan da tüm bedeninizi kaplıyor. Şimdi beyaz ışıktan bir bedene dönüşmüş gibi hissediyorsunuz. Burada artık isim, soyad, sizi oluşturan kimliğiniz yok. Sizi oluşturan geçmiş de yok burada. Burası pür, saf enerji. Varlık bilinci. Sadece var olduğunuzu bilme yeri. Ama bilmek yeterli değil. Şimdi bulunduğunuz yerden de kopmanız lazım. Bu ışık bulunduğunuz odaya yayılıyor. Odayla bütünleşiyorsunuz. Ve odanın dışına sadece beyaz ışığın olduğu bir alanda olduğunuzu hissedin. Burada fiziksel hiçbir gerçeklik yok. Maddenin olmadığı bir alan. Maddenin ham hali. İşte bu noktada hayallerimizi yavaş yavaş oluşturup tüm duyularımızla oraya girmemiz lazım. Burada oluşturan Ve oynayan biziz. Yani bu gerçekliğin başrolü bizde. Her şeyle bir bir küçük ayrıntılarına kadar hissetmeye çalışın. Direktör sizsiniz, oyuncu sizsiniz. Oyunun gidişatını beğenmediniz, değiştirin. Tekrar tekrar değiştirin. Ta ki içinize sinene kadar, sizi iyi hissettirene kadar orada kalmaya çalışın. Şimdi ve burada bilinçaltı dediğimiz o portaldan sizin yeni geçmişiniz oluşuyor. Unutmayın, bu yaşandı olarak kabul ediliyor sizde. Ve bu yeni geçmişten yepyeni bir gelecek oluşturmak üzere. Önce ayak parmaklarınızı hissetmeye başlayın. Fiziksel olarak yeni gerçekliğinizi, yeni versiyonunuzu hissetmeye başlıyorsunuz. Ayaklarınızı hissedin. Bastığınız yeri, zemini hissetmeye başlayın. Bacaklarınızı hissedin. Fiziksel olarak ellerinizi, kollarınızı ve bedeninizi hissetmeye başlayın. Ardından oturduğunuz koltuğu, bulunduğunuz yeri hissetmeye başlayın. Şimdi ve burada bulunduğunuz an ve yeri hissetmeye başlayın. Ve yepyeni bir versiyonunuzla, yepyeni bir gerçekliğe gözlerinizi açmak üzere. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağızdan hızlı bir şekilde nefesi verip gözlerinizi açın. Şimdi arkadaşlar bu çalışma, e, yaptığınız her çalışmada bir kere bunu uygulayın. Emin olun ki hayalleriniz e, bilinçaltı tarafından gerçek olarak kabul ediliyor. Bu sizin gerçekliğinize ne kadar hızlı geçer, o da sizin inancınıza bağlı. O gerçekliği, o yeni versiyonunuzu özümsemenize bağlı. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.